Merhaba, YouTube'da ne, ne zaman, nerede izlenir gibi konulara değindiğim bu kanalda bu hafta size Şubat-Mart arasında yayınlanmış videolar arasından izlenmeye değer olanlardan bahsedeceğim. Neden Şubat-Mart? Çünkü iki aydır video yayınlamıyorum aslında. Bunun sebebi özel işlerimin beni fazlasıyla meşgul etmesi ve biraz da bu son zamanlarda yormasıyla ilgiliydi. Umarım yakın zamanda bunların hepsini yoluna koyuyor olacağım. Ondan sonrasında da yine eski tempoyla içerik üretmeye devam ediyor olacağım. Şimdi video önerileriyle devam edelim. Son zamanlarda keşfettiğim en güzel kanal Kukla Kabare kanalı oldu. Aslında videonun başında da söylediğim gibi bu listeyi Şubat ayının başında hazırlamıştım. Ve Kukla Kabare kanalı da Şubat ayının ilk haftalarında yayınladı ilk videosunu. Zamanında Hasan Can Kaya'dan bu kanalda bahsettiğim zaman onun da abone sayısı on bin abonenin altındaydı. Ve benim düşünceme göre o dönemden belliydi aslında çok büyük bir kitlenin sevgisini kazanacağı. Şimdi aynı hisleri Kukla Kabare kanalı için de hissediyorum. Benzersiz bir iş olduğunu düşünüyorum. Ben ilk izlediğimde tek bir formatla il- ilerleyeceklerini düşünmüştüm. Ama henüz bir ay olmasına rağmen Mart ayında ikinci formatlarını da yayınladılar. Bu durum kanalın daha da çeşitli formatlar yayınlayacağının da bir habercisi aslında. İşin içinde kukla olunca bir çocuk kanalı olduğu düşünülebilir. Ama aksine artı on sekiz bir kanal olduğunda söyleyelim en başında. İzlemenizi öneririm. Sonrasında zaten yeni yayınlarını bekliyor halde bulacaksınız kendinizi. Mekanın Sahibine Geldik kanalını aslında bundan birkaç ay önce keşfettim ama burada paylaşmaya değer mi emin olamadım bir süre. Kanal Hakan Bilgin'in kanalı. Birçok diziden yüzü tanıdık gelecektir size de. Önce geçenlerde Çağlar Çorumlu ile yaptıkları programı, sonrasında da Uras Kaygılaroğlu ile yaptığı programı izleyince kendine münhasır bir kanal olduğunu düşünmeye başladım. İkisi de çok değerli yayınlardı. Özellikle Çağlar Çorumlu'nun yayınında İstanbul Şehir Tiyatroları'nda oynanan İstanbul Efendisi oyununda İrfan rolünü eskiden Çağlar Çorumlu'nun oynadığını öğrenmem benim için çok ilginç oldu. Ben tam da onun oynadığı sezondan bir sezon sonra oyunu izlemeye gittiğim için ona denk gelememişim. Hikayesini duyunca da tabii çok üzüldüm onun döneminde izleyemediğim oyunu. Çünkü aslına bakarsanız Çağlar Çorumlu'nun e, kariyerinin parlama noktalarından biri oluyor bu tiyatro oyununda İrfan rolünü oynaması. Neyse, program genel olarak konuklara ait mekanların ziyaret edilmesi ve konukların hikayelerini anlatması üzerine kurulu. Vakit kaybı diyemeyeceğiniz kadar iyi bir ivme yakalamışlar. İyi seyirler. Ocak ayında bu seriyi nasıl kaçırmışım bilmiyorum ama Zorlu Performans Sanatları Merkezi Dijital Sahne ismiyle bir seriye başlamış. Arkasında çok büyük bir emek olan bir seri. Aynı zamanda benzersiz bir iş. Dahası yeni bir deneyim. Dijital sahne, klasik tiyatro eserlerine modern bir bakış açısı sunan bir proje. Bu sebeple ilk bakışta rahatsız edici gelebilir. Bana geldi açıkçası. Tiyatrodan aldığınız deneyim hissini burada almanız mümkün değil. Ayrıca Bahsi geçen eserlerin tamamını değil, belirli bölümlerini sahnelemişler. Bu yüzden tiyatroyu bir ekrandan izlemenin verdiği rahatsızlık hissiyle birlikte tam tersine bir de tadı damağınızda kalıyor. Bu durumda ilginç bir tezat var tabii. Ben bu listeyi hazırladığımda henüz altı oyun sahnelemişlerdi. Fakat yaptıkları açıklamada toplamda on eser olacağı yazıyordu. Son olarak bu çekimi yapmadan önce incelemedim açıkçası. Yani en kötü ihtimalle dört oyun daha gelecek. Geçen yıl on dokuz Mayıs konserlerini canlı yayınlamaları sebebiyle takip etmeye başlamıştım Zorlu Performans Sanatları Merkezi'ni. Hatta o dönem yine e, bu kanalda bahsetmiştim bu konserlerden. Gerçi şimdi kaldırmışlar bu canlı konser videolarını, neden bilmiyorum ama Zorlu YouTube kanalını gerçekten çok iyi kullanıyor. Yaptıkları işler takdire şayan. Dijital sahne projesini kaçırmayın derim. Şimdi yine size tiyatro konusunda farklı bir deneyim sunan başka bir projeden daha bahsedeceğim. İş Sanat YouTube kanalı Molière'in Cimri oyununu, provasını kayda alarak bizimle buluşturmuş. Bu seri de Zorlu'nun dijital sahnesi gibi yeni bölümlere gelecek ilginç bir seri. Tabii şimdi daha önce hazırladığım e, listeden söylüyorum bunları ama e, aslına bakarsanız ben bu listeyi hazırladıktan sonra bir oyunun daha provasını eklediler YouTube kanallarına. O oyunda Shakespeare'in Fırtına isimli oyunu. Henüz onu izlemedim. Çünkü ya dün ya ondan önceki gün yayınlandı bu e, provada. Ama ben Molière'in Cimri oyununu izledim. Yani provasını izledim. Benim Cimri oyununu sahnede izleme fırsatım olmamıştı açıkçası. Özellikle de iki bin on dokuzda çok düşünüp gidememiştim. iki bin yirmide de bir fırsat oluşmuştu aslında. Biletleri bile almıştı eski kız arkadaşım. Fakat bu sefer de çok hasta olup bir hafta e, evde yatak döşek yattığım için yine gidememiştik. Sonrasında zaten pandemi başladı. Artık hiç tiyatroya gidemez olduk. Bu tiyatro provasında tüm oyuncular, yani tiyatro oyununun tüm oyuncuları bir masa etrafında toplanıyorlar ve metni okuyorlar aslında. Bir tiyatro performansı yok tabii ki ortada. Radyo tiyatrosu gibi düşünebilirsiniz. Hatta e, videoyu izlemenize gerek yok yani açıp bir yandan işlerinizle uğraşırken, tabii seviyorsanız böyle bir şey yapmayı, bir yandan dinleyebilirsiniz yani bu provayı. Ben biraz ön yargılıydım ama sonrasında çok hoşuma gitti. Tamamını izledim Cimri oyununu. Belki pandemi sonrası bir de sahnede izleme şansım olur Cimri oyununu. Tüm sanatsal aktivitelerden mahrum kaldığımız şu günlerde anılmaya değer işler olduğunu düşünüyorum bu tür işler. İyi seyirler. Sosyal medya kazançları genelde bu işin içinde olanlar tarafından sürekli sorgulanıyordu. Fakat geçenlerde eski fenomen Hakan Hepcan'ın Instagram fenomenlerinin paylaşımlarına link bırakma konusuna dikkat çekmeye başlayınca bu kazançlar ve vergi denetimleri bir anda hızlandı. Hakan Hepcan konusunu hepiniz duymamış olabilirsiniz ama ben süreci başından sonuna kadar takip ettiğim için tek başına nasıl bir mücadele verdiğine tanık olmuştum. Mesut Çevik de kendi kanalında hazırladığı bu videoda bu kazançların illa büyük meblağlar olması gerekmediğini ve bir lira da olsa yüz bin lira da olsa mutlaka vergisinin ödenmesi gerektiğini detaylıca anlatıyor. Ayrıca bu işin tüm teknik detaylarına da yine değinmiş. Benim aynı zamanda bir şahıs şirketim olduğu için bu vergi süreçlerine hakimim. Ama online bir geliriniz varsa ya da son beş yıl içerisinde olduysa yakın zamanda ceza yememek için bu meselenin özünü anlamanızda fayda var. Ben mesela YouTube'dan değil ama Google'ın farklı bir servisinden e, elde ettiğim Birkaç gelir olduğunu ve bunları vergilendirmediğimi fark ettim bu süreçte. E, dolayısıyla ben de onlar üzerine e, bir çalışma çalışmaya başladım. Mesut Çevik'in bu konuda birçok soruyu cevapladığı bu videoyu kaçırmayın derim. YouTube daha önce iki bin onda Life in a Day isimli bir belgesel yayınlamıştı. Ve bu belgeseli oluşturmak için izleyen herkesten yirmi dört Temmuz iki bin on tarihinde çektikleri bir videoyu YouTube'a göndermelerini istemişti. Aradan on yıl geçti. Ve yirmi beş Temmuz iki bin yirmide yeni bir belgesel için yine belgeselde yer almak isteyenlerden YouTube kendilerine video gönder- gönderilmesini talep etti. altı Şubat'ta ise bu gelen videolardan bir belgesel oluşturup bunu yine YouTube'un kendi resmi kanalında yayınladılar. Ben Haziran ayında motor kazası yaptığım için o dönemde tüm günüm neredeyse hep yatakta geçiyordu. Ve ben de yakınlarım yardımıyla e, bahsedilen günü filme almıştım. Tabii YouTube'a da göndermiştim. Fakat izlediğim kadarıyla benim videodan herhangi bir e, kare seçmemişler. Yine de çok ilginç bir deneyim sunuyor belgesel. Bu arada orijinal kurgunun yanında bir de yönetmenin kendi hazırladığı bir kurgu da varmış. Henüz onu izlemedim. Sonra geç fark ettim. Bu vesileyle belgeselin yönetmeninden de bahsedelim. Aslında belgeseli yöneten kişi de, yani bu kurgunun yapılması işini ya da işte videoların birleştirilmesi işini e, yöneten kişi de Ridley Scott. Dünyanın herhangi bir yerinden insanların günlük yaşamlarından kesitleri birleştirerek oluşturulan bu belgeseli izlemenizi tavsiye ederim. Muhtemelen bir sonraki iki bin otuz yılında olacak. Evet, benden şimdilik bu kadar. Eğer ki bir aksilik olmazsa önümüzdeki hafta kaldığımız yerden devam ediyor olacağız video önerilerine. Görüşmek üzere.